Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaç aboneyim falan diye bakacağız. Hadi bakalım. Bakak madem. Aa arkadaşlar bakın. Bu ne?
Lay me down, 'cause you know this.
Ya.
'Cause you know this.
Yapacak bir şey yok, ben buna bakmaya geldim. Şimdi evet arkadaşlar. Bakalım kaç aboneymişim, kaç kişiler beni yorum yapmışım. Hadi bakalım geçelim. Bu kanalım TH Roblox Nermin. Şimdi evet arkadaşlar buna baktık. Çok beğenmiş beni. <laughs> Türkçe dilinde cevapıyor Google tarafından çevrildi ya. Aa, bunu sevmiştim zaten. TH 3 yorum. Hayal yazacağına gayel yazmış. Bilmiyorum. Kanka yazmış, efendim yazdım ben de. Kanka çok güzel olmuş. Hayır. Bakalım başka ne yazmış. Evet arkadaşlar bu var. Bunu görmedim. Yarın buluşmalar. Tamam, kanka seviyorsun aşkım. Nermuş. Nermuş. Nermuş o. <laughs> Abone olalım. Ay aşkım. Evet arkadaşlar adı da Harley Quinn Ela. Abone olmayı unutmayın. Öptüm arkadaşlar sizleri. What dedin dostum.